Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz. Evet, başlayalım. Bulantı verdi ve tamam. Görev tamamla tamamla gideceğiz oğlum. İyi. Evet, son. Skyblock'a geldik. Evet. Kırayım şunu. Dikkatli olmam gereken şey altımı fazla kırmamak. Şunu kırayım, alayım. Bunlar varmış. Backpack, kovası, buz falan filan işte. Ha, elma ne güzel güzel. <laughs> Elmayı beğenmeyen de ne bileyim yani. Bunun altını pek kazacak gibi değilim. Ama kazayım mı bilmiyorum ya. Her neyse. Şuraları kırayım da temizleyeyim. Şimdi şunları atayım ilk bir. Bunlar neymiş bir bakayım. Şunları atayım. Evet, ne yazıyor? Oku veya tamam okuma. Şu sandığı kır çünkü benim işimi zorlaştıracak. Evet. Şimdi nasıl oluyordu? Şey yapıp böyle. Evet. Ama şuraları bir kırmamız lazım. Çünkü alta yer yapmamız gerekiyor ve çok yer yapmamız gerekiyor. Kısacası. Şuraya düş. Bunu al, buraya koy. Bunu koyacağım ama öbür türlü sığmayacak, o yüzden bir şey yapmam gerekiyor. Ne yapabilirim? Bilmiyorum. Ya şunları alacağım. Doğru. Aldım. Pat pat.
Bunları koydum. Koy bunu da. Bunu buraya yapsın. Hop, al bunu. Oh. Toprak önemli. Şu anlık. Şu anlık değil aslında. Az önemli. Şimdi nasıl yapılıyordu bir şey. Şimdi bunu alıyorsun, buraya koyuyorsun, bunu alıyorsun, buraya koyuyorsun. Sonra bunu yaptıktan sonra bunu üste koyuyorsun. Bunu üste koyduktan sonra bunu oduna çeviriyorsun. Bunu oduna çevirdikten sonra bunu böyle yapıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Taşı kırmak için kazma yapıyorsun. Odunun yetmiyor. Bu yüzden bir tane daha odun çevirmek zorunda kalıyorsun. Bunu atıyorsun. Bunu koyuyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Bunu kırıyorsun. Sonra bunu kırdıktan sonra bedrock geliyor ve hiçbir şey yapamıyorsun. Şimdi bu böyle miydi? Öyle miydi? Evet, böyle değilmiş. Böyle olmadı %100. Bunu böyle koydum desem bunu, ama hayır şimdi ya. İlk suyu yapayım bir dakika. Suyu koy. Sonra buraya lavı koyacaktık değil mi? Yoksa buraya mı koyacaktık? Şunu kır. Bunu buradan yap. Evet. Zeka küpüyüm ya. Evet. Ne ya? Neresi? Evet. Lan. No. Öbür türlü ne yapacağız diye soruyorsunuz. Hiçbir fikrim yok. O yüzden ben de bunu bilmiyorum. Şimdi nereye gideceğiz? En yakın yer neresi? Burası en yakın yer. O yüzden oraya gideceğiz. Muhtemelen bu 1-2 bölümlük bir şey olacak. Kaç gündür video atmıyorum. Bir sürü taşım yandı. Onu fark ettim. Bu da yandı mesela. O yüzden hızlı kazıp suya gitti. Son anda. Çünkü orada kalıp bakta kalıyor orada. Bakta kalmıyor. Oraya yapışıyorsun. İçine giriyorsun. Bence de böyle mi gideyim, böyle mi ya? Bence böyle gideceğim de şurayı bir kapatmam lazım. Çünkü düştüm düşeceğim çünkü. Düştüm düşeceğim çünkü. Düştüm düşeceğim çünkü ya. Düştüm çünkü. Düşeceğim çünkü. Aa. O ne be? Bir dakika. Düşündüğüm şimdi ve onun altında ne var? Onu hiç anlayamadım. Onu anlayamayan bu ne?
Evet, evet, evet. Taş yetmeyecek. Evet. Bakmayacağım. Sürpriz olsun hepimize ve gelmişiz. Gelmemişiz. Ha, geldik. Koyuncuk, koyuncuk. Bunları neden aldığımı bilmiyorum. Bir ikincisi tohumları ekmem lazım. O yüzden tohumları da alıyorum. Şu ağacı da ekmem lazım. Envanteri düzenleyeyim bir dakika. Şimdi ne lazım değil. Lazım değil. Bu lazım değil. Backpack. Bunları koy. Bunu koyma şimdi. Bir dakika. Lan koyun. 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 Gel. Gel koyun. Koyun. Cici koyun. Güzel koyun. Öl koyun. Oğlum gel. Cici, cici koyun. Cici koyun. Cici koyun. Cici koyun. Hadi. Hadi bak. Öyle gitmeyecektin ama iyi tamam git. Bir tane XP gitti sanki. Ama boşver. Şimdi Skyblock'ta en gergin olduğum şey düşmek. Bunu buraya koy. Sandık. Lan. Wow, büyük sandık. İlk defa gördüm. Şimdi backpack, kovayı da koy. Bu kalsın. Ben biraz daha taş kırıp koyunlu yerlere gidip yatak yapıp gelmek istiyorum. Çünkü gece olunca çok yaratık çıkacak ve yatağım olmadığı için bak takılıyorum diye boşuna demedim. Of lan. Ah, korkuyorum. Öbür yer burası 20 blok falandır.
60 bir stack şey çok lazım çünkü bana. Tam iyi bir skyblock bulamıyorum. Bu telefonlara skyblock demeyeyim de mod zor yükleniyor. Düzgün bir mod yüklenemiyor. Nasıl yandığını açıklayabilir misiniz? Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Neyse ben bir 64 stack, 64 aferin. Bir stack yani 64 tane taş toplayıp geliyorum. Evet, 64 blok kırıp geldim ve o zamana kadar gece oldu. İlk şu koyuna gideceğim. Pat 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 61 Trabzon lan. Pat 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 pat. <clears throat> Ha böyle de olmuş. Ben böyle bilmiyordum. <laughs> Ben böyle olduğunu hiç sanmıyordum. Bir ikincisi yaratık çıkma olasılığı %1 milyar. Bir tane okçu bana vuruyormuş aniden. Bak seri seri seri. Oh, ne? Ne? Domuz nasıl spawn oldu? O nasıl spawn oldu? Domuz, bunun hakkında bir fikrin var mı? Seni öldüreyim mi? Öldürmeyeyim mi? Cevap versene. Domuz. Cevap ver. A koyun. Sen bana koyunun yerini gösterdin. O yüzden seni öldüreceğim. Şaka yapıyorum. Evet, şimdi bu koyunu nasıl alabiliriz diye soruyorsunuz. A böyle, tamam, teşekkürler. <laughs> Pat pat çata pat pat pum. Merhaba. Tarabat tarabat di barabat barabat di bu buradan atsam gider misin? Vursam? Ha, bir yere gittim. O zaman ül. Ül. Ül ül meyve. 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 Meyve be abi. Bir tane meyve. Ölür müsün be? O aşağı mı düştü? Paranormal oldum ya. Az önce o var mıydı? O aşağı mı düştü? What? Uy, ok. Yarı şey. Bunlar ne işe yarayacağını bilmiyorum ama odun geldi. Bir şişirdi. XP. Verdiklerini bilmiyorum. Ama basayım derken. Az XP geldi koyun. Bu yüzden seni öldürmeyeceğim. Cici koyun, cici koyun, cici koyun, cici koyun, cici koyun, cici koyun. Bak intihar ederim diyor. Tehdit ediyor beni. Sen kimi tehdit ediyorsun? Bunu tedirgin <laughs> olarak yapan. Ben bu ne? Ve o koyunla domuz nasıl spawn oldu? Oradan zombi nasıl düştü? Orada baskıncı mıydı neydi o? Baskıncıydı galiba ya. Değil mi? Tam hatırlamıyorum. Ama neyse boşver. Abi bir yandan onun içinde sandık var. <laughs> Yoksa biz yalana mı uğruyoruz? <laughs> Şimdi böyle yapıyoruz. Bunu alta koyuyoruz. O yüzden bunu da buraya koyuyoruz. Al sana yatak. Aa, böyleymiş. <laughs> Evet. Veya direkt böyle bir şey olur. Bir şey yapacaktım da vazgeçtim. Evet. Video bitirişinde şöyle yapalım. Profile pardon. Videoya gel. Üçüncü şahıs önden. Ve bay bay. Bay bay arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni köylü burnum da güzel. Yeni setim de güzel. Beğeniyorsanız videoyu da beğenin. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.